Hayat Musikisi. Epey zaman olmuş mektup okumayalı, hayatın cilvesine bak. Zannımca yazan içinde duygular aynı, hem de sızıya katlanarak. Başından beri zamanla geçmek bilmiyor, sır dolu yarına bakarak. Bilmem ne kadar dayanır masum gönül, sevdiğinden ayrı kalarak. Bebek sahilinde hiç çözülmeyen uzun aşk soluyan sarılmalar, yerini arada bir dokunmaya bırakmış, yanında hüzünlü yutkunmalar. Buralarda rüzgar bile halsiz, sadece yaşam sevinciyle ayaktalar. Herkes derdine çareyle meşgul, bir de hep uyumlu duvarlar. Notalarla yüklü besteye benzer her halin, bütünüyle şaheser. Bazen hazin öykülerle dolu, sessiz caddede yükselen nameler. Kimi zaman da laubali mizah konusu, komik olmayan nükteler. Nereden baksan yaşam sevinci soluyor içten ümitler. Ah babacan sarmalar, arayı çok açıp hasretle özlettiniz. Bilirim yağmur yüklü bulut gibi boşalmaya hazır ve işlisiniz. Birlikte hiç kuşkusuz dört gözle mutlu kavuşmayı bekleriz. Galiba gökkuşağı sahnesiyle açılacak bir gün sis perdemiz. Kim söylemiş yağmur yağmaz diye, bekleyen deniz var ya gözdesi. Sırayı sever ve şaşmaz devam kanunu, herkese mevcut bir müjdesi. Fırlak kaldırım taşına takılıp düşmek, kimsenin değildi beklentisi. Gel gör ki bazen dertli çalar ve söyler, çemberli hayatın musikisi.